Merhabalar Hüseyin Bey.
Merhabalar hocam. Merhaba.
Şimdi biz bir kahve molası verdik.
Evet.
Bu arada da ben bir sizin bir görüşlerinizi, önerilerinizi alayım dedim. Görüş ve önerilerinizi.
İlk gün zorlanıyordum. Trafiğe çıkmakta çekinceliydim. Kasislere gelirken biraz vites geçişlerine zorluk yaşıyordum. Özellikle vites 2'de, vites 3'teyken 2'ye atıyordum. Öyle kalkış yapıyordum. Bu da aracı titriyordu. O anda da vitesi 1'e atmam lazımdı. Çünkü 20'nin altına düşecekti hız. O anda vitesi 1'e atmalıydım.
Hı hı.
Başka da kasislerde öncelere dönemiyordum mesela. Acayip gaz basıyordum. Şimdi evet.
Kavşaklarda değil mi? Kavşaklarda dönerken. Hı hı.
Evet, şimdi debriyaj
Gazı fazla bastığında bu sefer araç biraz da sola kırdığın için değil mi? Örnek veriyorum diyelim sola dönüyorsun kavşağa.
aynen. Evet.
Gaza fazla bastığında ne oluyor? Kontrolü kaybediyordun bu sefer de direksiyon hakimiyetini sağlayamıyordun.
Aynen. O an direksiyon hakimiyetimi kaybetsem
Yani gazdan ayağını çekmeyi akıl edemiyordun.
evet.
Ya da aklına gelse bile yapamıyordun, değil mi?
Aynen. Onda biraz şeylerim vardı.
Hı hı.
Çekincelerim vardı. Bir de bu ara sokaklarda gidemiyordum önceleri. Mesela ara sokaklar dar olur.
Hı hı.
Ben işte o ara sokaklara hiç deneyim yaşamadığım için evet, evet.
Sürterim falan duygusu oluyordu değil mi? Arabanın sağa sola ya da diğer karşıdan gelen araca çarparım korkusu oluyordu.
Enes Hoca sayesinde onu da açtım. Aynen.
Bir de çok bol bol ders yaptık. Biz şu an neredeyse 10 saate doğru gidiyoruz herhalde.
Evet.
Bu 10. saat gibi değil mi?
10 saat oldu. Dördüncü dersimiz bu da.
4. ders. Yani hemen hemen tam hatırlamıyorum da 8-10 olmuştur tam tahmin olarak.
Evet. Bir de yokuş kalkışı yapamıyordum. Yarım debriyajı ayarlayamıyordum. Yarım debriyaj mesela yarım debriyajı bir anda bırakıyordum.
Hı hı.
Şimdi öğrendim artık. Yarım debriyajı basıyorum. Çok da kaldırmıyorum. Gaza da basıyorum ama. Yokuş kalkışı yaparken evet.
Hı hı. Ayağınız alıştı çünkü. Bir de kas hafızası denen bir şey var.
Evet.
Senin ayak kasların sürekli onu yapa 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 hafızaya attı. Otomatikmen atıyor. Bilimsel olarak hafızaya atıyor kas hafızası.
Aynen.
Onun için alıştığın için oluyor aslında.
Aynen.
Bunların hepsi sürekli pratikle olacak şeyler. Yani aracı bir kere, iki kere, işte 5-10 kere dur kalk yapmakla bu iş öğrenilir mi?
Öğrenilmez.
Öğrenilmez. Yani bol bol yapman lazım.
Bir de son olarak şey soracaktım. Yokuş aşağı inerken de <laughs> gaza basıyordum.
Hı hı.
Aslında gaza basmamam gerekiyor orada. Frenle kontrol etmem lazım.
Frene aynen. Çünkü araç hızlanıyor. Yer çekiminin de etkisi var değil mi?
Aynen. Evet.
Frene basmadığınız için gaza bile basmasan iyice hızlanıyor.
Aynen.
Tam tersi yokuş aşağı bir de hem artı bir de gaz verseniz ne olur?
Araç gider.
Çarpı 2 çarpı 4 olur. Yani iyice hızlanır araç.
Aynen. Aynen. Nereye gittiğini bilmez araç. Yani söyleyeceklerim bu kadar hocam.
Hı hı.
İyi, farklı mesela diyeceğin şeyler var mı aklına gelen?
Evet.
Peki şunu da söyleyelim. İlk etapta biz hemen trafiğe çıkmadık değil mi? Şimdi ben video atacağım.
Aynen. Evet.
Yaklaşık bir 13-14 dakikalık bir video çektik az önce.
Önce boş alanda antrenman yaptık.
Hı hı.
Boş alanda kendimi de deneyimlemeye çalıştım.
Hı hı.
Orada bir ısınma turları yaptık.
Orada bol bol bir dur kalk yaptık değil mi?
Aynen.
Sizin dediğiniz gibi idman yaptık yani, öyle diyelim.
Aynen. Direksiyon manevrasını döndürdük orada.
Boş yollarda bir döndük bol bol.
Sokak aralarında. Aynen.
Sonra kavşağa geldik. Sonra biraz trafiğe çıkmaya başladık.
Sonra öyle yavaş yavaş kavşaklara.
Artık özgüven, cesaret gelince de şu an kendi başına sürüyorsun.
Evet.
Ufak tefek belki unuttuğun noktalar oluyor.
Aynen. Aynen.
O da çok problem değil yani, zamanla aşılacak şeyler.
O ilk zamanlar olacak.
Hı hı.
Yavaş yavaş olacak.
Şu an trafikte bayağı sürdük yani, Beylikdüzü'nde trafikte sürdük.
Aynen. Aynen.
Anlaşılıyor zaten gitmenden.
Aynen.
Yavaşladığında bir atmayı unutmuyorsun. Hızlanıp ikiye çekiyorsun.
Evet.
Hatta üçüncü vitese çıkabiliyorsun yolun durumuna göre.
Aynen. Biraz hızlandığımız zaman. Bir de şey soracaktım. Sol şeridi çok işgal etmemek gerekiyor. Çünkü arkadan bir araç gelse yani korna çalıyor.
Hı hı.
Biraz daha hızlı gidin diyor.
Evet, şerit değişikliği çok önemli.
Eğer yavaş gidecekseniz sağ şeride geçin. Arkadaki hızlı giden aracı da şey yapmayın. İşgal etmeyin şeridini, sol şeridini.
Doğru. Onun da hakkına geçmeyelim.
Aynen.
Çünkü sol şeritten genelde ne yaparlar? Hızlı gidenler gider.
Aynen.
Biz daha yeni öğrendiğimiz için genelde hep sağ şeridi kullanıyoruz.
Aynen.
Hızlanmalarda bazen sollamalarda ihtiyaçlarında sol şeridi kullanıyoruz.
Aynen.
Yeni başladığımız için.
Evet. Bir de son öğreneceğim bir şey kaldı. Park kaldı. Onu da yavaş yavaş öğreniyorum.
Parklarda bugün geçeriz inşallah.
Aynen inşallah. Yani Enes Hoca'yı herkese tavsiye ederim.
Teşekkür ederim kardeşim.
Eğitim alacak kim varsa Enes Hoca'ya gelsin. Gerçekten detaylı öğretiyor yani. Neyi nerede yapacağını, nerede eksik olduğunu.
Derslerimiz genelde şeyden başlıyor değil mi? Beylikdüzü TİAP metrobüsünün oradan geliyoruz, alıyoruz kursiyerleri.
Aynen başlıyor. Evet. Beylikdüzü işte akan trafiğe gidiyoruz.
Büyükçekmece, Esenyurt, Küçükçekmece.
Evet.
Videoyu sonlandıralım.
Tamam.